Eyüp Sultan 2 Mart 2025 Mareşal Mustafa Fevzi Çakmak Mezarlığı. 74 yıllık ömrünün 54 yılını vatan ve millet hizmetinde geçirdi. Çanakkale, Kafkas ve Filistin harp cephelerinde kolordu ve ordu kumandanlıkları, İstiklal Mücadelesi'nin ilk icra vekillerinin heyeti başkanlığı, Milli Müdafaa Vekilliği, Cumhuriyet Ordusu'nun 22 yıl müddetle aralıksız Genelkurmay Başkanlığı, Türk Mareşalı'nın şanlı, şerefli ve tam bir vekar vaziyetle dolu geçen hayatının kısa bir ifadesidir. İstanbul Milletvekili ve Millet Partisi Başkan iken 10 Nisan 1950 günü vefat ederek Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. 12 Ocak 1876, ölüm tarihi 10 Nisan 1950. Ruhuna Fatiha.